Hoş geldiniz. Bugün size fırında çok güzel bir somon balığı tarifi vereceğiz. Sebzeli yapacağız. Çok güzel bir eser meydana çıkaracağız. Şöyle bir buçuk kilo büyüklüğünde balığımız var. Kanatlarını, kuyruğunu, kafasını aldık. İçini temizledik. Şöyle tertemiz bir kenara bıraktık. Bir tane kırmızı biberimiz var. Bir tane soğanımız, iki diş sarımsağımız var. Şöyle iki dal biberiyemiz var. Birkaç dal maydanozumuz, bir tane limon, birkaç parça pırasamız var, iki tane de havucumuz var. Biz şimdi malzememizi hazırlayalım. Çok güzel balığımızı saralım, fırına atalım. Tereyağımız var biraz. Çok güzel lezzet verecek. Az bir karabiberimiz var. Yeteri kadar da tuzumuz var. Biz şimdi balığımızı hazırlayalım. Balığımızın içinde şöyle hafif bir tuzlayalım. Baharat seçimi hiç önemli değil. Ne seviyorsanız onu yapabilirsiniz. Ben şöyle hafif bir karabiber, tuz sadece kullandım. Şöyle altına falan da sebze gelsin. Tereyağımızı da kestiğimiz yerlere yerleştirdik. Şöyle bir parçasını da içine koyuyoruz. Sebzelerin üstüne aksın. iki yüz derecede altlı üstlü ısıttığım fırına veriyorum, pişiriyorum. Balığımız altlı üstlü iki yüz derecede ısıttığımız fırına verdik. Tam bir saattir pişirdik. Şimdi hep beraber açıyoruz balığımızı. Balığımız inanın lokum gibi olmuş. Şu biberiye de öyle bir koku vermiş ki mis gibi. Sebzelerimiz de çok güzel pişmiş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler çıkarırsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.